Şeytanın yüzler delille ispat edilen bir iman hakikatini bir şüpheyle inkâr ettirmek istemesi ve bundan kurtuluş çaresi. Bir saray farz ediyoruz. Bu sarayın 100 kapısı olsun ve bu 100 kapının 99 tanesi açık ve sadece biri kapalı olsun. Bizler saraya davet ediliyoruz ve oraya girmek istiyoruz. Acaba yapmamız gereken şey açık 99 kapıdan birisini mi kullanmaktır? Yoksa kapalı olan kapının önünde bekleyerek bu kapı kapalı, bu saraya girilmez diyerek saraya girmekten vazgeçmek midir? Elbette yapmamız gereken şey açık olan bir kapıdan içeriye girmektir. Zaten içeriye girdiğimizde kapalı olan kapıyı da içeriden açmamız mümkündür. Şimdi biz açık bir kapıdan saraya girerken birisi gelse ve dese ki bu saraya girilmez, bak bu kapı kapalı. Siz elbette o kişiye derdiniz ki, evet, bir kapı kapalı gibi gözüküyor. Ama bak, bu sarayın 99 kapısı ağzına kadar açık. Kapalı bir kapıyla meşgul olup açık kapıları görmemezlikten gelmek insaf ehlinin işi olamaz. Hem ben bu saraya şu açık kapılardan bir gireyim, o zaman kapalı zannedilen kapı da kendiliğinden bana açılır. Misalimizdeki saray bir iman hakikatidir. Açık olan kapılarsa o iman hakikatini ispat eden delillerdir. Kapalı kapı ise o iman hakikatinde anlayamadığımız ve kavrayamadığımız meseledir. Açık bir kapıdan saraya girerken gelen ve bu saraya girilmez, bak bu kapı kapalı diyen kimse de şeytandır. Evet, şeytanın mühim bir desisesi insanın fikir selametini ve iman hakikatlerine karşı sıhhatli muhakemesini bozmaktır. Şeytan bir iman hakikatini ispat eden yüzlerce delilin hükmünü o iman hakikatinin yokluğuna delalet eden bir emare ile kırmak ister.
Mesela muhteşem bir saray farz ediyoruz. Öyle bir saray ki içinde yüzlerce odası var. Her bir odası son derece hikmetle inşa edilmiş ve sarayın her bir taşında da saray kadar nakışlar var. Bu saray yoktan yapılmasıyla, içindeki nakışlarla, intizamlı idaresiyle, hikmetli tedbiriyle ve daha birçok halleriyle bir padişahın ve sultanın varlığına delalet etmekteyken şeytan insana sarayın görünüşte intizamsız ve hikmetsiz gibi gözüken bir taşını gösterir. Adeta bu taşı onun gözüne sokar ve der ki: Eğer bu sarayın bir padişahı olsaydı, bu taş böyle hikmetsiz, nakışsız ve intizamsız kalmazdı. Demek bu saray tesadüfün işi, kendi kendine olmuş. Bu vesveseye kapılan zavallı kişi de sarayda sultanın varlığını ispat eden onlarca hali, tavrı ve delili bir kenara bırakarak küçük bir emareyi binler delil kuvvetinde bir delilmiş gibi kabul eder, şeytanın sözünü dinler ve sarayın sultanını inkâr eder. Misalimizdeki saray şu kainattır. Bu kainat sarayının odaları ise yıldızlar ve gezegenlerdir. Dünyamız ise bu sarayın sadece küçük bir odasıdır. Evet, kainat öyle bir saraydır ki yıldızlar bu sarayın kandilleridir. Kocaman güneş bu saraydaki dünya odasının sobası ve lambasıdır. Ay bu odanın gece lambası ve takvimidir. İşte şeytan her haliyle ve her şeyiyle sahibi, maliki ve sultanı olan Allah'a işaret eden bu kainat sarayındaki küçücük bir intizamsızlığı göze göstererek Allah'ın varlığından şüpheye düşürmek, hatta Allah'ı inkâr ettirmek ister ve bazen de başarılı olur. Sizler şeytanın Allah'ın varlığı hakkındaki bu vesvesesini diğer iman hakikatlerine kıyas ediniz. Bu vesveseden kurtulmanın çaresi şunu bilmektir. Bir tek kapının açılmasıyla iman sarayına girilebilir ve saraya girilince de kapalı zannedilen diğer kapılar açılır. Sarayın 99 kapısı açık olsa, bir iki tanesi kapalı gibi gözükse, kimse o saraya girilemeyeceğini söyleyemez.
İman hakikatleri bu saraydır. O iman hakikatini ispat eden her bir delil ise anahtardır. Hakikati ispat ediyor, kapıyı açıyor. Bir tek kapının kapalı kalmasıyla o iman hakikatinden vazgeçilmez ve o iman hakikati inkâr edilemez.